Biliyor musun? Girdiğim bütün sokaklar inceliyor gözümde. Öylesine inceliyor ki inceldiği yerden kopacak. Suratıma kapanacak ardına kadar açılan kapılar. Oradan oraya savrulmanın ne demek olduğu bende bilindik. Ben de bilirdim gülüp eğlenmeyi. Acılarımdı kapılan bir rüzgara. Şimdi onlar da savrulacak. Belki benimki gibi bir yüreği yakacak. Biliyor musun? Yalnızlık esasında büyük lütuf. Kocaman bir dünya. Yalnızdım. Gecenin gündüze arkadaş olduğu bir anda, hani hep kaçmak isteyip de kaçamamışsındır ya, koşmak isterken koşamamışsındır ya, rüyanda yalnızlık böyle bir hürya. Kocaman bir derya. Çırpınmak boşa. Alış bu dalgalara. Yoldaş olsun sana. Karanlık zindanda. Biliyor musun? Yıkık bir şehrin kalıntıları arasında kaldım. Yaşanabilecek güzel şeylerde kalmış aklım. Kalkın gemiler limandan. Yorgun bekleyişlere inat. Bu sürünün hiç mi bitmeyeceğini sandınız? Yalansın insan. Tavırlarında, dünyanda yalancı. Söylesene, nasıl taşıyorsun bu utancı? Güvendiğim kaypak, güvendiğim ayar, güvendiğim yabancı. Biliyor musun? Kendim için bir patika düşledim. Cennetin içinden geçen. Ne olursa olsun yürü, istersen düş dedim. Ama sürekli yürü. Mutluluğun sağanak yağdığı yere kimse engelleyemez seni. Yürümeye devam et. Olsa da bütün vücudun yara bere, kendim için bir patika düşledim. Cennetin içinden geçen. Ne olursa olsun yürü, İstersen düş dedim. Biliyor musun? Gökyüzü kadar temiz olamadım. Onaramadım kendimi. Parçaları içimi acıtan, sevinci meçhul kalbimi ne yaptım ne ettiysem onaramadım. Gelmedi bana bir adım. Gitmeme rağmen onaradım. Zamandan ve mekandan geçtim. Bu başka bir boyut. Bir yol tuttum ben. Sen hayallerini uyuyamayacakçasına uyut. Bir derviş gibi sustum. Visal var ya işte, onu aradım. Sevmek mi kolay? Sev bak ne kadar zor. Dibine kadar batırılmış. İnanabiliyor musun? İstediğin kadar sor, istemediğin kadar düşünce. Aklında, insan düşünce anlıyor aslında. Diline kadar ezilirsin bu yükün altında. Diline kadar. Elimde avucumda dua, gözyaşları artık hayal etti üzüntümden. Baktığımda anlayabilirdim berrak bir suya. Haberin var mıydı üzüldüğümden? Biliyor musun? Biliyorlar mıydı?